Ölüm ne kadar ucuz olmuş değil mi?
An be an takip edildi. Farkına vardığı gibi koşmaya başladı. Ancak köşeyi döner dönmez kurşunların hedefi oldu. Bu görüntüler kaldırımda attığı son adımları oldu.
Vurulan kişi koşarak kaçtı. Arkasından da bir tanesi sıka sıka geldi.
Peş peşe sıktı, önüme nasıl attı?
Arkadaşlar, ölüm ne kadar ucuz olmuş değil mi?
otuz yaşındaki İmam Bozkurt Sultan Gazi'de cadde üzerindeki bu dükkanda çorap işi yapıyordu. Sabah dükkanını açtı, kahvaltılık almak için sokağa çıktı. Ama peşine eli silahlı bir adam takıldı.
Zanlının hedefinde genç adam vardı. Onun gölgesi gibi peşine düştü. Genç esnaf durumu fark etti. Hemen kaçmaya başladı. Sokak sokak kovalamaca yaşandı.
Sokakta başlayan kovalamaca caddeye kadar sürdü. İmam Bozkurt tam da bu noktaya geldiğinde başına aldığı kurşunla kanlar içerisinde yere yığıldı. Saldırgan da onu bekleyen araca bindi, hızlıca uzaklaştı.
Tam o karşıda da bir tane araba var. Orada beklediler. Yukarıda kafasına sıktıktan sonra arabaya bindi gitti.
Ekipler sevk edildi. İmam Bozkurt olay yerinde hayatını kaybetti. Cansız bedenini gören yakınları sinir krizi geçirdi. Çevredekiler panikle kaçışmaya başladı. Yoldan geçen bir kadın saniyelerle kurtuldu.
Ben yoldaydım, gidiyordum, önüme düştü. Ben hamı geldin oraya koşa koşa kaçtım, bağıra bağıra kaçtım. Evde aklım çıktı. Bir anda oldu, önüme düştü. Allah korudu beni.
Çevredeki işyerlerine de kurşunlar isabet etti. Ekipler saldırganı yakalamak için çalışma başlattı.